Tamam. Tamam.
İki tane abi, ne dördü?
Bize de elde çekmiş oluyor.
Abi benim kartı sen okut ya.
Ben okuyayım.
He, sen.
Okey. Gerçekten de çekeyim. Evet, şu an sakin. Buraya kamp kurma şeyimiz olsa ne güzel olurmuş. Bir de sesleri, derenin sesleri bir Karadeniz gibi olmasa da sakin. Ben seninkini çekeyim, sen benimkini çek.
Aynen. Ankaralıyım. İngilizce öğretmeniyim. Gezmeyi, kendimi doğaya atmayı seviyorum. 1 Haziran'dan itibaren yasakların kalkmasıyla birlikte hazır çok kimse yoktur diye Ihlara Vadisi'ne geldim. Girişte ateşimiz ölçüldü. Sosyal mesafe kurallarına dikkat ettik.
Şu an Ihlara Vadisi çok güzel. Yani çok fazla kişi yok. Daha önce de birkaç kez gelmiştim arkadaşlarımla. Her geldiğimde Ihlara Vadisi'nin doğal yapısı beni böyle büyülüyor diyebilirim. Çünkü içinden akan Melendiz Çayı, içindeki kiliseler olsun. Gerçekten doğa harikası bir yer. Herkesin gelip görmesini tavsiye ederim. Aksaray'da, Aksaray sınırları içerisindeki bu doğal yapıyı. Tarihe tanıklık etmek isteyenlerin mutlaka gelip buraları görmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle tam bu mevsimlerde gelirlerse hava aşırı sıcak değil. Gezerken böyle çok fazla yorulmazlar. Tüm Türkiye'yi buraya davet ediyorum. Buraya gelip görmesini gerçekten öneririm.
Ve bu koronavirüs mücadelesinde evlerimize tıkıldık her vatandaş gibi. Sokağa çıkma yasaklarından dolayı mağdur kaldık. Ve normal yaşantımıza bugün 1 Haziran'dan itibaren geri döndük. Ve ben bir yeşillik aşığı olarak kendimi hemen Ihlara Vadisi'ne atmak istedim. Daha önce de sık sık geldim. Şu anda burası çok sakin. Tamamen hani güneşin tadını çıkarıyoruz. Yeşilliğin, sakinliğin tadını çıkarıyoruz. Ihlara Vadisi'ni gezdim, bitirdim, yürüyüş yaptım, fotoğraflar çektim. Eşimle birlikte geldik bu süreçte. Kahvemizi elimize aldık, kahvemizi içtik. Hani biraz daha yavaş yavaş hani bu tadını çıkara çıkara burada günümüzü bitirdik. Bence insanlar bu 1 Haziran'dan itibaren yavaş yavaş sokağa çıkabilir ama sosyal mesafe ve maske kurallarına uyarak vatandaşlarla temas halinde olmadan bence bu doğanın tadını çıkarabilirler.